Hop, dalgıç var. Ne işi var lan bunun?
Dalgıcın üstünden mi geçiyorduk? Oğlum bu nasıl bir yatıştır ya? He? Neler yapıyorsun ya?
Sen şımardın mı? Sevebilir miyiz seni?
Wow. Ben tatile gittim mi genelde otelde kalmıyorum. Otelde kalmayı sevmiyorum. Çadırda kalacağım o yüzden. Çadır için lamba. Gözlerine bak. Şaşı gibi bakıyorsun.
Evet, nereye gidiyorsun?
Kaş'a canım.
<laughs>
Hadi gidelim.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Bye.
Bye.
Hadi bye bye.
En büyük karanlıklarda bile daima gülümseyin. Hayata her daim tutunun. Özgür olmayı deneyin. Özgür olmak en iyisi. Özellikle de Türkiye'de. Hayatı mutlu yaşayın. Çok fazla takmayın, üzülmeyin. Aydınlıklara geri dönün. Şu anda Kumluca'ya vardık. Kumluca seraların en fazla olduğu bölge. Çok fazla domates yetişiyor burada. Kumluca güzel mi? Ha, Kumluca'da yağlı güreşler oluyor burada. Bütün pehlivanlar hepsi burada. <laughs> Yağlı güreş, 40 pehlivan burada yapılıyor. Şimdi Kumluca'dan çıktık yola, Finike'ye doğru gidiyoruz. Sonra görüşürüz.
Şimdi Finike'ye vardık. Finike'de portakalların en bol olduğu bir ilçe. Antalya'nın bir ilçesi. İnanılmaz güzel ve büyük portakallar yetişiyor burada. Ayrıca sahili de çok güzel. Finike'nin çok harika küçük bir marinası var. Çok sevimli. Portakalından bahsettik. Sofralarımıza gelen portakalların hepsi, hemen hemen hepsi buradan geliyor, buradan yetişiyor. Ve Demre'ye geldik. Rivayete göre Noel Baba'nın ilk burada doğduğunu söylüyorlarmış. Evet arkadaşlar, şimdi Kaş'a geldik. Her sene kamp yaptığım yere geldim. Şöyle göstereyim size etrafı. Burası kalacağımız yer, çadırı kuracağımız yer. Yeşillerin içinde böyle kocaman bir alan. Şöyle en tepede evler var. Görüyor musunuz? Şimdi çadırı kurma zamanı. Arabayı boşaltalım haydi. Kaş'tan tekrardan merhaba. Yıllarca kamp yaptığım yere geldim. Hemen kıyının yaklaşık bir 20 metre falan gerisinde. Karşımız hemen kıyı. Çok güzel bir deniz var buranın. Yorgunluğum belli oluyordur. İnanılmaz yoruldum. Sabah 5'te uyandım. Şimdi çadırımızı kurduk. Şöyle göstereyim. Şöyle şu alana kurduk. Şöyle güneşliğimiz. Böyle yeni aldığımız çadırda kalacağız. Diğer çadırımız küçüktü. Onu bir arkadaşımıza verdik. Bu çadırı aldık. Artık her şey tamam. Şimdi deniz vakti. Görüşürüz. Evet, bu bizim kaldığımız yerin hemen karşısı.
Şöyle bir manzaralı. Şu marinanın hemen arkası buranın merkezi. Böyle güzel bir yamaç var orada. Burası da kaldığımız yer. Karşısı. Tamam.
Keep going, keep going. Never give up. Vamos. Venga, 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 venga. İnsan gibi uyuyor.
Dur şunu çekeyim mi? Oğlum bu nasıl bir yatıştır ya? He? Neler yapıyorsun ya?
Sen şımardın mı? Sevebilir miyiz seni? Ha?
<laughs>
Göbüşünü sevebilir miyiz? Sakın hırlama.
Bu hazırlayacak gibi.
İyi mi öyle? İyi geceler. İyi geceler.
Şöyle doğru. <laughs> Arkadaşlar merhaba yeniden. 1,5 saatlik uykudan sonra merkeze Kaş'a indik. Kaş'ın burasını çok seviyorum ya. Akşamleyin özellikle yemek yiyebileceğiniz güzel restoranlar. Liman kenarı. Bugün de hava çok güzel. Yani çok serin hava. Şöyle etrafı göstereyim biraz.
Böyle burada günlük turlar yapılıyor. Kekova, Batıkşehir, Yağlıca gibi. Buradan Yunanistan'a da gidebiliyorsunuz. Pasaportunuz varsa tabii. Küçük bir limanı var. Küçük bir çarşısı var ama çok güzel. Evet arkadaşlar merhaba. Bugün tatilimizin 4. günündeyiz. Kaş'ın merkezine geldik. Şimdi yemek yiyeceğiz. Birazdan görüşürüz. Aa, Zekiye teyze sokağı ve evi.
1919 2000.
Ha, nereden geliyormuş Zekiye teyze sokağının adı? Antalya Kaş'ta 80 yaşında vefat eden halkın Cumhuriyet kadını diye adlandırdığı Zekiye Turan'ın adı artık ölümsüzleşti. Belediye ve esnaf önerisiyle antik sokağın adını Zekiye teyze sokak olarak değiştirdi.
Güzelliğine bak şuraya.
Burası ne güzel bir yermiş böyle. Hem bar hem restoran. Güzelmiş burası. Oteller bölgesi burası. Çok fazla otel var. Çadırcıyım ben ya. Doğayı daha çok seviyorum. Doğayla iç içe olacaksın. Hey, günaydın herkese arkadaşlar. Daha önce demiştim. Scuba diving yapmak istiyorum. Şimdi sabah saat 9. Diving'e gidiyoruz. Orada görüşmek üzere. Ciao. Şimdi gideceğimiz yerde 35 tane rota var. Havanın durumuna göre kendileri belirliyorlar rotanın neresi olacağını. Ona göre bir seçim yapacaklar. Yaklaşık 5-7 metre arası dalış yapacağız.
Deneyimlemiş oluyorsunuz.
Bir dakika, tutamıyorum şunu. Ha. Ben daha önce 2017'de dersini almıştım diving'in. O zamandan beri hiç dalmadım. En son Konyaaltı sahilinde dalmıştım. Bir sonraki dalışımı burada gerçekleştireceğim. Evet, dalışa geldik şimdi. Formumuzu doldurduk. Yukarı çıkıyoruz. Kayıtların hepsi alındıktan sonra birazdan da başlayacağız dalışa. Şimdi yol aldık, gidiyoruz. Umarım güzel bir gün bizi bekler. Bu benim Kaş'ta ilk açıldığım tur olacak. Yaklaşık 5-6 saat sürecek. Umarım ben de keyif alırım. Siz de benimle keyif alırsınız.
Uhu, güzel, sevdim.
Şimdi şu an çekiyorum videoyu. Birazdan çekemeyeceğim çünkü ses çıkmayacak. Şu karşıya doğru gideceğiz.
Doğal lagün. Doğal havuz.
Ha, orada birileri var bak, gördün mü?
Göremiyorum. Evde mi?
Şu karşıdaki çiftlik. Evet. Şu karşıdaki çiftlikte o yasak yapı olduğu için izin vermiyorlar orada kalmaya. Boşaltmışlar o yüzden. Şu anda boş. Şuranın arkasında tatlı su var. Oraya gideceğiz birazdan.
Doğal havuz.
Doğal havuz varmış. Lagun. Burada doğal havuz varmış. Lagun. Oraya gidip bakacağız. Birazdan birlikte gideceğiz. Haydi gidelim. Burası ayrı bir dünya gibi.
Vay Serkan hocam günaydın.
Serkan hocam afiyette ya.
Buongiorno.
Hola, buenas tardes. ¿Cómo estás, señor Serkan?
Bene bene.
Bien, bien, venga, vamos, coño. <laughs>
Enrique, Piero. İspanyol müşterilerimiz de var ya.
Hadi ya.
Eylül'de, Ekim'de tabii buraya her sene gelen aileler var.
Eylül'de Ekim'de. İyi tamam, ben geleyim o zaman o civarda.
Gel.
Ha,
Bir animasyon şov yaparız.
Doktor Bey.
Uzun ve yorucu bir günün sonunda buradayız bir yaz akşamı.
Haberimiz yokmuş gibi çek pampa. Umut hocam biraz İspanyolca konuş.
İspanyol hop dalgıç var. Burada ne işi var lan bunun?
Dalgıcın üstünden mi geçiyorduk? Dalgıç mı?
Evet, dalgıçlar var şu anda. <laughs> Nasıl söylüyorduk İspanyol?
Peki dalgıç... <laughs>
Este un grupo bucear.
Un hombre, un hombre.
Bucear ama tabii elimi çek. So, pero ¿por qué? Porque yo necesito importante.
Importante, venga, habla coño. ¿Qué quieres decir? Importante practicar español. ¿Sí?
Sí, sí.
Sí, exacto.
También. Yo también.
Exacto, exacto.
Exactamente.
Pero tú hablas muy bien español.
No muy bien, no muy bien.
Solamente... Sí, sí, hace 3 años.
Yo entiendo, pero so, es suficiente.
Esto es suficiente, sí.
Yes, eso es importante. Es suficiente para
Para hablar con gente.
día, tiempo, el día.
Sí.
Sí.
Come sta?
Practical, practical.
Desde 3 años tú no hablas español, ¿no?
Sí.
Johnny es no turco.
Primera, segurado.
Sí, seguridad.
Es muy importante.
Es muy importante, claro.
Punto.
Kaş Marina'dan buraya kaç kilometre geldik biz?
Kaş Marina'dan şöyle söyleyelim, deniz mili olarak tahmini 1,5 mil geldik diyelim.
1,5 mil.
Kaş Marina bu arada o yarımadanın arkasında. Burası Kaş'ın balıkçı barınağı aslında. Yani Kaş Marina dersek yanlış anlaşılabilir. Marina o tarafta.
Ha okey. Marina diğer tarafta, doğru.
Evet.
Doğru.
Burası balıkçı barınağı ama tur tekneleri ve dalış tekneleri burada konumlanmış durumda.
Sabah 9.30'da geldik. Saat 3.30 geri dönüyoruz şu anda.
Evet.
Bize Umut hocamı tanıştırayım. Bizim kaptanımız.
Yani rutin,
10 yıldır buradasın değil mi?
evet, bir 10-12 yıl oldu. Bu kasabada yaşıyoruz.
Kaş'ta çok değişim var. Geldiğin yıldan beri.
Öyle tabii.
Ama
Değişim her yerde var ama burada ivme daha fazla tabii.
yine de hala güzel burası ya.
Yani güzel.
Değil mi?
<laughs>
Bence de güzel. Importante. <laughs>
Qué hermosa pueblo.
Qué hermosa, su puta madre, coño, qué hermosa.
Puta madre.
Venga, vamos. Serkan Hocam. Serkan Hocam da bugün bize diving'de eşlik etti, sağ olsun.
Hola, ¿qué tal?
Mis seguidores de españoles.
Qué buenas acciones del bucear. Oh, increíble.
Increíble. Ya İspanyolca ile bu kadar karşılaşacağımı bilmiyordum bugün. International tekne. Her dil var. İngilizce, Rusça, İspanyolca, <laughs> Portekizce.
Tüt tüt.
Ni hao.
Serkan Hocam, sende de var İspanyolca.
Ni hao, why ni?
Chinese instructor,
Why ni? Domo arigato.
Mr. Arigato.
Ya te quiero.
Çince'den biraz İspanyolca'ya doğru böyle kaydı.
Ori.
Hocam sen kaç yıldır yapıyorsun bu işi?
6.
Bana söyledin daha önce de bir daha burada.
Ben kurumsal hayatı bırakıp kaçanlardanım.
Hocam bunu özellikle mi kapattık? Açabilir miyiz?
Açabiliriz.
Üfüttürmüyor çünkü.
Mühendisim ben. İstanbul'da yaşıyordum. Lanet olsun dedim. Bıraktım, geldim burada. Dalış teknesinde
Kaş'ta mutlusun ama değil mi? Kaş çok güzel.
çok mutluyum. Herkesi beklemiyorum.
Kaş'a
Gelmeyin buraya. Bok var burada. Gelmeyin.
Ha, diving'e gelsinler ama ya. Diving çok eğlenceli, dalış çok güzel.
Dalışa gelsinler ama sırayla yavaş yavaş.
Kontrollü sırayla gelin.
Hepiniz birden yüklenmeyin bayramda seyran. Gün gün gelin.
İlk ve sonbaharda gelin özellikle. Yazın ortasında gelmeyin. Hem çok sıcak hem kalabalık.
Kaş'ın en güzel zamanı Eylül ayıdır arkadaşlar. Eylül ayında gelin.
Kaş'ın en güzel zamanı Eylül ayı diyor Serkan Hoca.
Evet, yabancılar yıllardır gelenler işi bildiği için hep Eylül ayında gelirler.
Mayıs öncesi, Eylül sonrası gibi.
O zaman ben de bir Eylül ayında bir tur daha yapayım o zaman
Ağustos mu?
Mutlaka bekliyoruz.
buraya.
Harika olur burası Eylül'de.
Vive del Aquamarine es más bueno en septiembre. ¿Sí?
Septiembre, claro.
Septiembre.
Ama gerçekten biliyorsun yani. Kelime hazinen de var.
Más o menos.
Más o menos. Şu karşısı komple otel değil mi?
Karşılar otel, apart oteller var. Arada yukarılarda şahsi ev olan yerler var ama genel oteller bölgesi burası. Küçük Çakıl. Orası da büyük Çakıl. Çakılların boyları aynı. Sadece plajın büyüklüğünden adını alıyor.
Plajı geçtik. Büyük Çakıl plajını geçtik değil mi? Arada kaldı aynen.
Oraya geçtik.
Şu anda Kaş'ın en yüksek yerindeyiz. Manzara gördüğünüz gibi muhteşem. Harika bir manzara var. Kaş'ı bu yüzden seviyorum. 5 gündür buradayım.
Marina aşağısı. 5 gündür buradayım. İnanılmaz zevk aldım yine bu senede. Her zamanki gibi. Doymadım. Geri dönmek istemiyorum açıkçası Antalya'ya. Ama yapacak bir şey yok. Bir gün bir yat alıp şuraya çekmek istiyorum. Şu aşağıdaki marinaya. Kamp yaptık, çadır kurduk, eğlendik. Scuba diving'e gittik. Güzel güzel restoranlarda yemek yedik. Güzel bir tatil oldu. En çok da 20 liralık dondurmayı sevdim. <laughs> Bir kilo 20 lira. Gayet güzeldi. Bu sene de güzel geçti. Artık bir sonraki Kaş macerasında tekrardan görüşmek üzere. Videoyu burada sonlandırıyorum. Bu güzel manzara eşliğinde. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Beğenin ki önerilenlere çıksın. Ve bundan sonra da yurt dışı vlogları gelsin. O yüzden mutlaka abone olun ve videoyu beğenin. Hatta ve hatta paylaşın lütfen. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Ciao.